Arkadaşlar selamlar. Galatasaray için bir rakip analiz çalışması hazırladım. Bu videoda Başakşehir'i inceleyeceğiz. Başakşehir'in nasıl hücum ettiğini, nasıl savunmaya geçtiklerini, nasıl duran top kullandıklarını, duran topları nasıl savunduklarını inceleyeceğiz. Nuri Şahin önderliğindeki Başakşehir için iki tane farklı on bir çalışması hazırladım. Ekranda görüyorsunuz. Ofansif kısmı bir inceleyelim. üç bir dört iki gibi dizildiklerini görüyoruz. Forvetlerden birisini orta sahaya yakın getirdim. Çünkü hücum ederken genel olarak forvetlerden birisini orta sahaya yakınlaştırıp iki kanat beki de çoğu zaman üçüncü bölgeye kadar çıkarttıklarını görüyoruz. Birazdan zaten video analizlerde göreceğiz. Bunun dışında savunurken de beş üç iki gibi savunduklarını gördük. Hazırsanız video analizlere geçelim. Evet, video analizlere ofansif kısımla başlayalım. Ofansif kısımda ilk olarak başlama vuruşu organizasyonunu görelim. Burada Nuri Hoca'nın üç tane oyuncusunu rakip sahaya sol kanada doğru gönderdiğini görüyoruz. Top kaleciye veriliyor ve kaleciden de uzun bir topla sol kanat bölgesine gönderiliyor. Bu demek oluyor ki Başakşehir oyuna başlarken Galatasaray'ın savunmasının sağ tarafındaki oyuncuların fazlasıyla dikkatli olması gerekiyor. Devam edelim. Şu anda Başakşehir'in sahaya nasıl yerleştiğini görüyoruz. Bakın üç bir dört iki gibi rakip sahaya yerleşiyorlar. Artık bu ikinci bölge oyunu. İki tane forvet oyuncusunu genel olarak e, oyunun merkezine getirdiklerini görüyoruz. Bakın kanat oyuncuları arkaya koşu yapıyor. Forvet oyuncuları oyunun merkezine gelmişler. Top Berat'ta. Oyunu yönlendiren oyuncu savunmanın merkezinde Berat oluyor genel olarak. Topu merkezdeki forvet oyuncusuna verdi. Forvet baskıyı görünce tekrar geriye oynadı. Top tekrar Berat'a kadar geldi. Tekrar göreceğiz. Tekrar aynı şeyleri göreceğiz. Forvet oyuncularının merkeze ne kadar yaklaştığını bu pozisyonda daha net görmüş olacağız. Bakın orta saha oyuncuları da arkaya koşu atıyorlar. Rakip stoperleri getirmiş forvet oyuncuları, orta saha oyuncuları da arkaya koşu atıyorlar. Bu şekilde hücum ediyor Başakşehir. Berat topu sağ kanata oynadı ama pozisyondan herhangi bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Bir örnek daha. Yine üç bir dört iki gibi bir diziliş var. Bakın iki forvet oyuncusu da oyunun merkezine gelmiş. Orta saha oyuncusu arkaya koşu atıyor. Berat da uzun oynuyor bu pozisyonda. Burada net olarak şunu görebiliyoruz. Savunma arkasına atılan koşularda kalecilerin de çok dikkatli olması lazım. Kalecilerin de takım boyuna uyması gerekiyor Galatasaray'da. Farklı bir pozisyon. Forvet oyuncusunun merkeze geldiğini görüyoruz. Merkezde üçe iki bir Başakşehir üstünlüğü var. Göztepe'nin stoperi merkeze kadar gelmiş. Bakın forvet oyuncusunun boşalttığı noktayı görebiliyorsunuz. Hedefleri bu aslında. Ofansif orta saha oyuncularının o bölgeye koşu atması ve forvet oyuncusunun da merkezde sayısal bir üstünlük kurması. Bu pozisyonda da ikiye bir bir üstünlük kurmuş ve Başakşehir kolay bir çıkış yakalıyor. Bakın orta saha oyuncusu aldı topu, döndü, kanat oyuncusuna bıraktı ve çizgiye indiler. Ve Başakşehir rakip ceza sahasına dört oyuncuyla girmiş oldu. Farklı bir pozisyon daha gösteriyorum.
Bakın yine üçlü bir diziliş var. Forvet merkeze kadar gelmiş. Dikkat edelim. Bakın forvetin boşalttığı alana orta sahanın attığı koşuyu görelim. Burada şu çok önemli. Galatasaray'ın savunma oyuncularının iletişimi çok önemli olacak. Bu maç özelindeki Galatasaray'da da Singo ve Davinson Sanchez'in eksikliğini biliyoruz. Bu yüzden burada bir ciddi bir sıkıntı yaşanabilir. İletişim çok önemli. Bazen de şöyle değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Forvet oyuncusunun gelip o ortada üçlü bir çizgi oluşturduğu zaman ve önünde de bir tane e, orta saha oyuncusunun oyunu yönlendirdiğini düşünürsek dörtlü bir orta saha kalabalıklığı var. Ve beklerin de öne doğru çıktığını düşünürsek üç dört üç gibi ya da üç bir üç üç gibi bir dizilişle hücum ediyor Başakşehir. Bunu çok net görebiliyoruz burada. Bakın sayısal üstünlük kuran forvet oyuncusu topu aldı ve dönüşünü yaptı. Gayet kolay çıkıyorlar bu şekilde. Top orta saha oyuncusuna geliyor. Ondan sağ kanada. Bakın ne kadar kolay rakip sahaya yerleştiler. Crespo tekrar topu aldı ve ceza sahasına orta açtı ve bu pozisyondan da bir şey çıkmadı. Farklı bir pozisyon yine Göztepe maçından. Bakın Göztepe baskı uyguluyor. Birazdan oyun kuramadığı sekansları da göreceğiz bu arada. Burada net olarak artık sayısal üstünlük kurduğunu tam olarak göreceğiz. Bakın üçe iki bir üstünlük kuruyor ve Berat sürekli oraya oynuyor. Evet, bu pozisyondan da bir şey çıkmamıştı. Bu yüzden hızlı bir şekilde geçiyorum. Aynı şeyleri çok da uzatmanın bir anlamı yok. Farklı bir hücum şekillerini gösteriyorum şu anda. Bakın top yine savunmada. Bakın ofansif orta saha oyuncusu gelip stoperle eşleşmiş ve kanatta Ivan Branic'i birebir bırakmışlar. Özellikle Branic'in oynadığı maçlarda bunu çok yapıyorlar. Onu birebir bırakıp arkaya koşturuyorlar. Şimdi farklı bir pozisyon daha göreceğiz. Bakın forvet yine geldi. Net olarak orada bir baklava dilimi diyebileceğimiz böyle dört dört iki gibi bir e, diziliş de şu anda Başakşehir. Branic yine kanatta. Bakın ofansif orta saha oyuncusu yine stoperle eşleşmiş ve uzun top Branic'in önüne düşüyor. Hedef bölgeye düşüyor. Bunu deniyorlar sürekli. Bu pozisyondan da bir şey çıkmadı ama sürekli bunu denediklerini görüyoruz. Ayrıca bu pozisyonda farklı bir pozisyon bakın. Rakip üçlü karşıladığında Başakşehir'in dörtlü bir şekilde durduğunu görüyoruz. Operi'yi savunmanın sonun, solunda kullanıyorlar. Topu Operi'ye verdiklerinde yine orta saha oyuncusu ve forvet bloklar arasında ve kanat oyuncusunu hedef bölgede rakip bekle birebir bıraktıklarını görüyoruz. Top hedef bölgeye geliyor. Hedef oyuncu çizgiye iniyor ve içeriye çeviriyor. Ama pozisyondan yine bir şey çıkmadı. Bu pozisyonda Başakşehir'in ikinci bölgede karşıladığını görüyoruz. Bakın herkes savunurken kanat oyuncusu geçişi bekliyor. Başakşehir topu kazanıyor.
Ve kanat oyuncusunun koşu yoluna bir top bırakılıyor. Geçişleri de bu şekilde yaptıklarını, savunmadan hücuma geçişleri görmüş oluyoruz. Bakın bu da e, çıkmakta zorluk çektikleri bir pozisyon. Göztepe önde baskı yapıyor. Top oyunu yönlendiren Berat da. Göztepe'nin iki forvet oyuncusu iki stoperin açısını kapatarak Berat'a baskı yapıyor. Merkezde oyunu yönlendiren oyuncu Kaluzinski'yi de kapatmış Göztepe. Böyle olunca Berat oyunu kurmakta ciddi sıkıntı yaşıyor ve Göztepe topu kazanıyor. Crespo topu kaybediyor. Bakın Göztepe gol pozisyonuna girdi. Baskı altında ciddi anlamda oyun kurmakta sıkıntı yaşıyor Başakşehir. Bunu net olarak görüyoruz. Net olarak söyleyebiliriz. Bir pozisyonda Kaluzinski'yi kapatıyor yine Göztepe. üçe iki bir baskı var. Bakın topu yönlendiren oyuncu Berat. Burada şunu da net olarak görmüş oluyoruz. Kaluzinski ve Berat'ın sağ ayağını kapattığında Berat oyun kurmakta ciddi sıkıntı yaşıyor. Bakın topu yine Göztepe'ye verdi. Göztepe'de savunmadan hücuma geçiş yakalıyor. Galatasaray'da Berat'ın oynaması durumunda muhtemelen scoutlar bunu analiz etmiştir ve Berat'ın sağ ayağını kapatacaklardır diye tahmin ediyorum. Evet, ofansif kısmı kapatalım. Ofansif kısım bu kadardı. Başakşehir'in nasıl oyun kurduğunu görmüş olduk. Burada bizim için önemli olan noktaları söyleyelim. Burada Galatasaray'ın stoperlerinin net olarak iletişimde çok ciddi, iyi bir iletişim kurması gerektiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında savunma arkasına çok fazla koşu yaptıklarını gördük. Burada kalecinin de seken toplara, savunmadan seken toplara çıkışları çok önemli. Kalecinin de takım boyuna uyması gerekiyor diyebiliriz. Net olarak benim aklıma gelenler bunlar. Ee, geçelim savunma kısmına. Bakalım Başakşehir nasıl savunuyormuş. Bakın bu pozisyonda ikinci bölgede savunma yaparken kaleciye kadar baskı yaptıklarını görüyoruz. Baskıların adam adama olduğunu görüyoruz. Alanyaspor kalecisi uzun oynuyor ve Başakşehir stoperi topu kazanıyor. Bakın burada da yine e, top beke geçtikten sonra adam adama bir baskı olduğunu görüyoruz ama burada Galatasaray'ın kullanabileceği bir nokta var. Bunu çok net görebiliyoruz. Başakşehir çok geniş bir alanı boş bırakmış durumda. Galatasaray burayı nasıl kullanabilir? Daha önce Beşiktaş maçında, Liverpool maçında da göstermiştim bunu. E, biliyorsunuz Okan Buruk, Yunus Akgün'ü daha çok böyle merkeze çekerek kullanıyor. Bu pozisyonda oluşan boşluğu da Yunus Akgün'le değerlendirebilir diye düşünüyorum. Hatta bununla ilgili bir örnek ekrana koyuyorum. Oradan incelersiniz nasıl değerlendirebileceğine dair çok net, çok geniş bir boş alan var. Eğer Başakşehir Galatasaray'a baskı yaparsa bu boş alanları da verecektir diye tahmin ediyorum. Ki bloklar arasında çok iyi savunan bir takım değil. Birazdan onu da göreceğiz.
Bakın bir üçüncü bölge baskısı daha görüyoruz. Kaleciye kadar devam eden bir baskı ve Başakşehir topu kazanıyor. Baskı sonuç veriyor. Crespo ile çizgiye inip içeriye çeviriyor ve golle sonuçlanıyor. Yani Başakşehir önde baskı yaparak golle atan bir takım. Bunu da görmüş olduk. Dediğim gibi Galatasaray'ın stoper tercihleri, oradaki iletişim, orada top kullanım becerisi çok belirleyici olacak. Kalecinin ayakları çok belirleyici olacak. Farklı bir pozisyon gösteriyorum. Burada Başakşehir yine kaleciye varan bir baskı yapıyor. Adam adama baskılar. Ee, Alanyaspor kalecisi uzun oynuyor. Burada Başakşehir'in stoperinin rakibe müdahale etmekte çok geç kaldığını, bloklar arasında savunamadığını çok net görebiliyoruz. Pozisyondan bir şey çıkmamış ama Galatasaray tabii ki bunu değerlendirebilir. Burada da ikinci bölgede bir karşılama var. Bakın ee, az önce söylediğim şey, Okan Buruk Yunus Akgün'ü getirebilir dedim. E, merkeze ki getiriyor. Burada Alanyaspor da sağ kanat oyuncusunu merkeze getirmiş. E, Başakşehir'in ciddi bir sıkıntı yaşadığını görüyoruz ki e, eğer Okan Buruk şu anda size gösterdiğim gibi İlkay'ı konuşlandırırsa ikiye bir bir üstünlük olacak bloklar arasında. E, o bölgeyi, İlkay'ı şu anda konuşlandırdığım bölgeyi de savunamıyor Başakşehir. Pozisyon devamında bunu da göreceğiz. Bakın kanat oyuncusu aldı. Oyunu kuramadılar. Baskı devam ediyor Başakşehir'den. Bakın tekrar topu alıp Alanyaspor sete döndü. İç hattan bloğu kırıyor ve Başakşehir'in stoperi sağ iç hatta çıkmakta ciddi sıkıntı yaşıyor. Dediğim gibi İlkay'ı da eğer e, ki muhtemelen Okan Hoca orada kullanacak, Başakşehir'in ciddi sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Pozisyon devamında bir şey çıkmadı. Farklı bir pozisyon. Yine Başakşehir ikinci bölgede karşılıyor. Alanyaspor'un üçlü bir dizilişte durduğunu görüyoruz. Bakın iç hat kırıldı yine. Yine stoper çıkmakta geç kalıyor ve rakibini faulle durduruyor. Arkadaşlar duran top kısmına geçiyoruz. Ofansif duran topları göstereceğim. Bakın Başakşehir korner kullanıyor. Ön tarafta bir blok olduğunu görüyoruz. Berat'ın blok yaptığını ve bir oyuncunun daha blok yaptığını, bunun dışında Opoku ve Ba ikilisinin de arka direğe koşu yaptığını görüyoruz. Bakın net olarak bunu yapıyorlar. Opoku'yu arkada bırakıyorlar ve o arkadaki boşluğa Opoku'yu sokuyorlar. Bakın bir pozisyon daha gösteriyorum. Burada paslaşarak kullandı Başakşehir. İki oyuncu ön direğe koşu atarken Opoku ve Ba ikilisi arka direğe doğru koşu yapıyor. Galatasaray bunlara çok dikkat etmeli. Her zaman Opoku zaten hedef oyuncu burada. Bir tane de duran top gösteriyorum. Bakın burada Opoku arkada kalmış. Ba'nın olduğu noktaya kullanılmış. Kaleci çıkıp topu karşılıyor. Ama hedef oyuncuları görmüş olduk. Bir tane de defansif duran top göstereceğim. Burada Göztepe korner kullanıyor.
Bakın Başakşehir tüm oyuncularıyla ceza sahasını savunuyor. Burada yayda ciddi bir boşluk olduğunu görüyoruz. Galatasaray bunu da kullanabilir. Şu dakikaya kadar izlediyseniz muhtemelen videoyu beğenmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ee, videoların devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.